Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir miniş kent videosu çekiyoruz. İlk başta şuradan başlayacağım. Bu böyle yani Russell'la Lemon'un yanından bir çıkan bir ev böyle. Aslında şurası kaydırağı vardı ama ben takmadım. Sonra burada bir salıncak var. Şöyle şurada küçük toplar var. Onlar ve yani sadece şu ve Lemon içinden çıktı. Gerçek adı Russell ve Russell olmaya devam edecek. Şunun adı Lemon, onun adı Lemon olmaya devam edecek. Şu peynir kafasında peynir tokası çıktığı için ona peynir adını koyduğumu size söylemiştim. Orada pankek var. Şurada şişe. Şurada da Pepper var. Şurada JD ile Yumoş var. Arkada boncuk düşmüş arkadaşlar. Şurada da yani burada yumurcak var. Bir de Zoe var. Şu arkada gördüğünüz miniş şey böyle yani kiti. Onun arkasında bebek bir miniş var. Onun adı Şişem. Onun adı Lemon. Bunun adı Baki. Şurada sosisli var. Aslında bu evler minişlerin değil ama güzel görünüm katmak için koydum. Şurada yani sahte minişler var. Şurada Baki ve bu da benim miniş kentim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.